Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan sizlere hitap edecek. Hazır mısın Göksun? Muhterem Genel Başkanımı sizlere hitapları için mikrofona teşriflerini arz ediyorum.
Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bağrıma basıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizler de bu meydanda bizleri adeta bağrınıza bastınız. Bu coşkuyla, bu samimiyetle, bu sevgiyle ve böyle bir insan seli halinde bizleri bağrınıza bastınız. Aynen merhum Erbakan hocamızı yıllarca bağrınıza bastığınız gibi bugün de bizleri, bugün de yeniden refah bağrınıza basıyorsunuz. Allah sizlerden razı olsun. Sağ olun, var olun. Hanımıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla, çocuğuyla Göksunlulara, sizlere teşekkürü bir borç biliyoruz. Şu meydanı böylesine yağışlı bir havaya rağmen dolduran, bizleri yalnız bırakmayan siz değerli Göksunlulara ayrı ayrı teker teker teşekkürler ediyoruz. Allah muhabbetimizi arttırsın, Allah birlikteliğimizi daim eylesin inşallah. Tabii ki değerli ilçe başkanımıza, kıymetli il başkanımıza, Göksun teşkilatımızın bütün isimsiz kahramanlarına, çok kıymetli Göksun'un has evladı belediye başkan adayımız Selim Cüce başkanımıza, Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Muhammed Aydoğar başkanımıza ve Maraş'ımızdaki tüm adaylarımıza muvaffakiyetler diliyorum, zaferler diliyorum, en hayırlı hizmetleri diliyorum. Toplantımız hayırlı olsun, günümüz hayırlı olsun, seçim bürosu açılışımız hayırlı olsun, gazamız mübarek olsun, seferimizin sonu zafer olsun. Bu çalışmalarımız bir Nisan'da ahlaklı belediyeciliğin başlamasına vesile olsun inşallah.
İşte dün Çağlayancerit'te, Türkoğlu'nda, bugün Göksun'da meydanlar yeniden refah diyor. Milletimiz değişim istiyor. Değişimin adresi olarak, umudun adresi olarak, toplanma merkezi olarak yeniden Refah Partimizi görüyor ve akın akın, fevç fevç yeniden Refah Partimizde toplanıyor elhamdülillah. Kahramanmaraş tamam inşallah, Göksun tamam inşallah diyoruz bugün. Gerçekten de dünden beri Kahramanmaraş'ta gördüğümüz manzaralar bizlere moral verdi. Türkiye'nin her köşesinden de çok müjdeli haberler geliyor. Urfa'da, Adıyaman'da, Elazığ'da, Yozgat'ta, Malatya'da, Gaziantep'te, daha pek çok yerde yeniden Refah Partimizin adayları başa güreşiyor. Seçimlerin favori partisi olarak seçimlere giriyor. Bugün gazeteciler, anketçiler, siyaset bilimciler, bizim dışımızdaki insanlar gece gündüz yeniden refahtan bahsediyor ve diyorlar ki sahada muazzam bir yeniden refah rüzgarı var. Büyük bir dip dalga geliyor. Yeniden Refah otuz bir Mart'ta çok büyük bir sürpriz yapacak diyorlar. Evet doğru. Bunun en büyük ispatı nerede? Meydanlarda. Bunun en büyük ispatı Göksun'da, Çağlayancerit'te, Kahramanmaraş'ta. Ve yine bu gerçeğin bir ispatı yeniden Refah Partimizin üye sayıları. altı ayda iki yüz altmış beş binden dört yüz altmış bine geldik. dört yüz altmış bine. altı ayda yüzde seksen büyüme. Türkiye'de başka bir siyasi parti böyle bir büyümeyi yakalayamadı. Elhamdülillah. Milli görüşün bereketi, milletimizin teveccühü, milli görüş davasının bereketi ve fedakar dava erlerinin gayreti ve terlemesi. İnşallah seçimlere beş yüz binin üzerinde üyeyle gireceğiz. Ve arkasından bir milyon hedefine de hep birlikte ulaşacağız. otuz bir Mart'ta yerel yönetimlerde iktidar, iki bin yirmi sekizde merkezi hükümette iktidar inşallah. otuz bir Mart'ın iki tane önemi var. Bir tanesi ahlaklı belediyeciliğin başlaması için yeniden Refah'ın oylarını patlatması. İkincisi de otuz bir Mart'ta oy patlaması yaparak yeniden Refah'ın iki bin yirmi sekizde iktidarının yolunun açılması. iki bin yirmi sekizde iktidar olması neden önemli?
Şu ekonomik krizden kurtulmak için, bu borç ve faiz canavarından kurtulmak için, hayat pahalılığından ve enflasyondan kurtulmak için yeniden refahın iktidarı önemli. Bak, emeklinin maaşı açlık sınırının yarısı kadar. Asgari ücret açlık sınırının altında. Memur ve memur emeklisi yoksulluk sınırının yarısında. Açlık sınırı on dokuz bin beş yüz lira olmuş. Yoksulluk sınırı elli üç bin lira olmuş. Bu hesaba göre Türkiye'de halkın yüzde seksen beşi yoksul, yüzde kırk beşi açlık sınırının altında gelire sahip. on bin lira emekli maaşıyla değil ay sonunu getirmek, bir haftayı geçirmeleri bu insanlara mümkün değil. Bayram geliyor diye korkuyor emekli amcamız. Torunum geldiği zaman ne harçlık vereceğim? Torunu sünnet olacağı zaman korkuyor, sünnete gidip de nasıl bir çeyrek altın takacağım? İşte bu hayat pahalılığından kurtulmak lazım. Nasıl kurtulacağız? İktidar diyor ki ben emeklinin maaşını on binden on yedi bin liraya getirirsem bir nokta dört trilyon lira bana yük olur. Peki iki bin yirmi dört bütçesinden faize ne kadar para veriyorsunuz? bir nokta yirmi beş trilyon lira. bir nokta yirmi beş trilyon lira faize verilen para, milyonlarca emeklinin maaşını on yedi bin liraya getirmek için gereken para bir nokta dört trilyon. Yani hemen hemen aynı rakam. E şimdi biz neden on dört Mayıs seçimleri öncesinde mutabakat metni imzaladık? Ne yazdık orada? Denk bütçe yapılacak. İsraf önlenecek. Milli kaynak paketleriyle kaynak üretilecek. İmtiyazlı holdinglere haksız kaynak aktaran hortumlar kesilecek. Ve böylece faizden kurtarılan, israftan kurtarılan, imtiyazlı holdinglerden kurtarılan milli kaynak paketleriyle üretilen kaynakla milletin dar gelirlinin alım gücü, refah seviyesi arttırılacak. Bunları yapmadılar.
Aynı tas, aynı hamam, borç, faiz, zam, vergi ekonomisi devam etti. Ve bugün asgari ücretli de, emekli de, işçi de, memur da perişan. Çiftçi, köylü, küçük esnaf perişan. Halkın yüzde seksen beşi yoksul, yüzde kırk beşi açlık sınırının altında. Nasıl kurtulacağız? İşte yeniden Refah'ın on dört Mayıs'taki mutabakat metnindeki maddelerini uygulayarak, milli görüşün ekonomi modeliyle, borç, faiz, zam, vergi ekonomisi yerine üretime, istihdama, ihracata dayalı ekonomi modeliyle doksan altı doksan yedi yılında merhum Erbakan hocamızın uyguladığı milli görüş
ekonomisiyle kurtulacak.
Bu zihniyetle gidilirse, aynı tas aynı hamam bu ekonomi modeli uygulanırsa ne enflasyon düşer, ne hayat pahalılığı biter, ne borçtan ne faizden kurtulabiliriz. Bak geçen seçimden önce dolar on dokuz liraydı. Bugün itibariyle otuz üç liraya dayandı. Seçime kadar bu otuz sekiz olursa hiç şaşmayın. Bu ne demek? İki seçim arasında dolar on dokuzdan otuz sekize çıkıyor, ikiye katlıyor. Hani düşecekti bu dolar? Ondan sonra da efendim bahar gelince, yaz gelince enflasyon düşecek. Bu sene sonu düşüyor, bu yaz düşüyor, bu bahar düşüyor, hep aynı hikaye. Ya doların ikiye katladığı bir ekonomide enflasyon düşer mi Allah aşkına? Enflasyonun düşeceği falan yok. Böyle ithalata bağımlı bir ekonomide yaşıyoruz. Akaryakıt, enerji, doğalgaz hepsi dolara bağlı. Türkiye'de ürettiğin ürünü üretirken kullandığın ham maddenin, malzemenin yüzde seksen ikisi dışarıdan geliyor, dolara bağlı. E dolar iki seçim arasında ikiye katlanmış. on dokuzdan otuz üçe gelmiş, şimdi otuz sekize gidiyor. yedi sekiz ayın içerisinde. Yıl sonunda dolar kırk beş lira olacak diyor hükümetin kendi ekonomi programında yazıyor. Doların kırk beş liraya çıkacağı Türkiye'de enflasyon düşer mi? Düşmez. Nasıl düşecek? Borç faizinden kurtulacağız. Dış ticaret açığını azaltacağız. Dış borç almayacağız. Denk bütçe yapacağız. Dövize olan bu talebi azaltacağız ki döviz düşsün. Döviz düşünce de enflasyon düşsün. Ama borç, faiz, zam, vergi ekonomisiyle dövize olan bu talep, bu ithalat ekonomisiyle dövize olan bu talep düşmüyor. Bu talep dövizi patlatıyor, döviz de enflasyonu patlatıyor. Enflasyonla milyonlarca dar gelirliği inim inim inletiyor. Bunlardan biz kurtulduk ne zaman? doksan altı doksan yedide Erbakan Hoca'nın başbakan olduğu dönemde. İşçiye, memura, emekliye yüzde yüz, yüzde iki yüz, Bağkur emeklisine yüzde üç yüz yirmi maaş zammı yaptı Erbakan Hoca. Yüzde üç yüz yirmi. O zaman da ekonomik kriz vardı. O zaman da enflasyon vardı. O zaman da kasa tam takırdı. Ve tek başına iktidar olmadığı halde on bir ay gibi kısa bir sürede yüzde üç yüz yirmi emekliye zam ne demek biliyor musunuz? Bu ay on bin lira maaş alan emeklinin önümüzdeki ay gidip maaşının kırk iki bin lira olduğunu görmesi demek. Bu yaşandı bu ülkede. Milli görüşün ekonomi modeliyle yaşandı bu bolluk ve bereket. İnanamadılar, parayı yanlış saydık zannettiler.
Ama şimdi gelince emekliye imkan yok, asgari ücretliye imkan yok, memura imkan yok, çiftçiye, köylüye imkan yok. O zaman önce millet anlayışıyla, denk bütçeyi yaparak, israfı önleyerek, milli kaynak paketleriyle kaynak üreterek altı ayda otuz beş milyar dolar buldu Erbakan Hoca. Denk bütçeyle, havuz sistemiyle faize giden milyarlarca doları kurtardı. O milyarlarca doları kurtarıp getirip millete verdi. İşçi, memur, emekli, çiftçi ve köylü bir daha otuz senedir öyle bir bolluk bereket dönemini yaşamadılar. Türkiye'nin her yerinde bunu söylüyor. İşte benim iki bin yirmi sekizden kastım bu. Yeniden o bolluk ve bereket dönemi için, borç ve faizden kurtulmak için, enflasyondan, hayat pahalılığından kurtulmak için, millete sadaka, kömür, erzak dağıtmak yerine milletin cebine para koyup alım gücünü arttırmak için milli görüş iktidarı lazım, yeniden refah iktidarı lazım, bunu söylüyor. Sendikalar geldi Erbakan Hoca'ya. Hocam dediler bak yüzde otuzdan aşağı maaş zammı olmaz ha. Erbakan Hoca'yı eskilerle karıştırıyorlar. Yüzde sekiz, on, on beş yapacak zannediyorlar. Erbakan Hoca ne dedi? Ya siz ne biçim sendikasınız? Siz çalışanlarınızın hakkını böyle mi savunuyorsunuz? Sizin çalışanlarınıza, işçiye, memura yüzde otuz yetmez. En az yüzde elli maaş zammı lazım dedi ve ilk altı ayda yüzde elli maaş zammını yaptı. Onlar yüzde otuz isterken Erbakan Hoca yüzde elli verdi. Şimdi emekliye, memura gelince imkanım yok diyenlere bir bakın. Bir de Erbakan hocamıza milli görüşün bereketine bakın. İşte bunların çözülebilmesi iktidara milli görüşün gelmesine bağlı iki bin yirmi sekizde. iki bin yirmi sekizde iktidara gelmek için de otuz bir Mart'ta yeniden refahın sandıkları patlatması lazım. İşte burada Göksun'a, Kahramanmaraş'a çok büyük görev düşüyor. Sizlere güveniyoruz. otuz bir Mart'ta sandıklara gidip Hilal Başak'ın altına, yeniden refahın altına mührü vuracaksınız inşallah. Ve tabii ki otuz bir Mart'ta yeniden refahın zaferi bir de bu rantçı belediyelerden kurtulmak için önemli. Vatandaşın derdine dertlenen değil, kendi makam aracının markası ve modelini düşünen belediye başkanlarından Türkiye'nin kurtulması için.
Garibanın sokaktaki tezgahına müsaade etmeyen ama aynı zamanda kendisinin rant tezgahına da kimseye dokundurtmayan rantçı belediyecilik anlayışından kurtulmak için önemli. üç liralık işi on liraya ihale edip aradaki yedi lirayla kendisini ve çevresini zengin eden rantçı belediyecilik yerine ahlaklı belediyeciliğin hakim olması için önemli. Ahlaklı belediyecilik yolsuzluğun, rüşvetin, israfın, torpilin, adam kayırmanın olmadığı belediyecilik. Ahlaklı belediyecilik belediyenin bütçesini harcarken kendi cebindeki parayı harcamaktan daha hassas davranan belediyecilik demek. Ahlaklı belediyecilik belediyenin giriş kapısına rüşvet alan da veren de melundur tabelasını asmak demektir. Ahlaklı belediyecilik doksan dört ruhu demektir. Ahlaklı belediyecilik milli görüş belediyeciliği demektir. Yaşı müsait olanlar o efsane hizmetleri çok iyi hatırlarlar. Ve ahlaklı belediyecilikle rant belediyeciliği arasındaki fark ne biliyor musun? Şu, rant belediyeciliği belediye başkanlığı makamını kendisini ve çevresini zengin etmek için bir ticaret makamı olarak görür. Bu işi ticaret diye yapar. Ahlaklı belediyecilik belediye başkanlığı makamını milletin derdine derman olup millete hizmet yapıp Cenab-ı Allah'ın rızasının kazanılacağı bir ibadet makamı olarak görür. İşte rant belediyeciliği ile ahlaklı belediyecilik arasındaki fark bu. Biri bu işi ticaret diye yapıyor, öbürü ibadet diye yapıyor, Allah rızası için yapıyor. Makam ve rakam için değil, Allah rızası için siyaset yapan kadrolar. Ticaret olarak değil, siyaseti ibadet olarak yapan kadrolar. Ahireti düşünerek hareket eden kadrolar. Kul hakkını gözeten kadrolar, milli görüş kadroları bir Nisan'dan itibaren gelecek ve ahlaklı belediyecilik dönemini başlatacak Allah'ın izniyle. Bakın burada ahlaklı belediyeciliğin iki örneğini vereceğim ve inşallah sözlerimi toparlayacağım. Bir tanesi Kütahya Belediye Başkanımız doksan dörtte Refah Partisi'nden Kütahya Belediye Başkanı oldu. Masasının üzerinde iki tane telefon var. Birinin faturasını kendi cebinden ödüyor, bir tanesini belediye ödüyor. Neden? Çünkü bir tanesiyle kendi özel işlerini takip ediyor, kendi özel işleri için kullanıyor. O telefonun faturasını kendi cebinden ödüyor. Öbürüyle belediyenin işlerini takip ediyor, onun faturasını belediye ödüyor. Sağ cebinde bir kalem, sol cebinde ayrı bir kalem var. Neden? Halen hayatta bu abimiz Kütahya'da.
Bir kalemle özel işlerinde kullanıyor, öbür kalemi belediyenin işlerinde kullanıyor. Belediyenin parasıyla alınan mürekkeple kendi özel işlerini karıştırmıyor. Şu hassasiyete bakar mısın? İşte ahlaklı belediyecilik derken bunu kastediyoruz. Slogan olsun diye söylemiyoruz. Referanslarımız var. İş bitirme belgemiz var. elli beş senelik milli görüş mazimiz var elhamdülillah. Diğer bir örnek Rize'nin Kendirli Belediye Başkanı. doksan dörtte Refah Partisi'nden belediye başkanı oldu. Diyor ki ya doksan dörtte belediye başkanı oldum, bir baktım çalışanların maaşını ödeyemiyorum. Küçük bir belediye, imkanları kısıtlı, iktidar partisi de başka partiden bize kaynak aktarmıyor. Ne yapacağım, ne edeceğim, geceleri uykum kaçıyor. En son düşündüm, taşındım, karar verdim, gittim İskenderun tarafında babadan, dededen kalma mandalina bahçelerimiz vardı. O aileme ait mandalina bahçelerini sattım. O sattığım parayla geldim, Kendirli Belediyesi'nin çalışanlarının maaşını kendi cebimden ödedim. Bu abimiz de hayatta, Samsun'da şu anda emekli. doksan dört yılında Rize Kendirli'deki Refah Partisi Belediye Başkanı. Yani neyi kastediyorum, neyi anlatmaya çalışıyorum? Bırakın belediyeden kendine kaynak aktarmayı, kendi cebinden belediyeye kaynak aktaran belediye başkanları. Ahlaklı belediyecilik işte bu demek. Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler olsun. Altın yaldızlı referanslarımız var. Kapı gibi iş bitirme belgelerimiz var. elli beş senelik manevi mirasımız var. Yine geleceğiz, yine refahla, yine milli görüşle milletin yüzünü güldüreceğiz. Bir de diyorlar ki efendim iktidar partisiyle belediye başkanının partisi farklı olursa ilimize, ilçemize hizmet gelmez. Ne münasebet. Bu hikayelere asla inanmayın. Bak seksen dokuz ve doksan dörtte efsane milli görüş belediyeciliği iktidarda Refah Partisi varken mi o hizmetleri yaptı? Hayır. İktidarda ANAP, D Y P, S H P vardı. Ama o yıllarda belediyelerde tarihi yazdık. Destanlar yazdık. Efsane hizmetleri yaptık. İktidar partisi farklı olmasına rağmen. Bu hikayelere asla ve asla kulak asmayın. Şimdi yine aynısı olacak. otuz sene sonra iki bin yirmi dörtten itibaren de inşallah iktidar partisi farklı da olsa yeniden refahlı belediyeler yine destan yazacak, yine tarih yazacak, yine o efsane hizmetleri gerçekleştirecek. Bizim inancımız nedir? İman varsa imkan da vardır. İnanç tekeden süt çıkarır.
Gerçekten de inanç tekeden süt çıkarttı seksen dokuzda doksan dörtte. İktidar partisi başka olursa olsun milli görüş, hizmet aşkı hiçbir engel tanımaz. Şimdi yine inşallah aynısı olacak. bir Nisan'dan itibaren Göksun'da da Selim Cüce Başkanımızla, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nde Muhammed Aydoğar Başkanımızla tüm Kahramanmaraş'ta ahlaklı belediyecilik dönemini hep birlikte başlatacağız inşallah. Bu vesileyle bu çalışmalarımızın otuz bir Mart'ta yeniden Refah Partimizin en büyük zaferine vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bir kez daha geçen sene altı Şubat'taki depremde kaybettiğimiz canlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm Kahramanmaraş halkına, tüm milletimize bir kez daha başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Selim Cüce Başkanımıza, Muhammed Aydoğar Başkanımıza, tüm Maraş'taki belediye başkan adaylarımıza başarılar, zaferler, hayırlı hizmetler diliyorum. Toplantımız hayırlı olsun, açılışımız hayırlı olsun, günümüz hayırlı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm. Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler ederiz. Sağ olun.
Evet. Evet. Muhterem genel
Ben. Niye bunları yaşadık hiç anlamayan taraftayım. Ne gerek vardı yani?
Bir, bir devrim devrim çok haklı. Çok özür dilerim. Devrim çok haklı. bir Nisan'dan sonra ne yapabilirsiniz? Diyelim ki beş Nisan'da açıkladı. I M F ile bir paket anlaştılar. Ne, ne diyebilirsiniz yani?
Ne yapacağız? Anlaş yani hiçbir şey yapamayız.
Hani evet. Ya Sayın Cumhurbaşkanı hani hani I M F'ye karşıydınız falan.
Daha iyi olur belki.
Ya Cum- ya Cumhurbaşkanı faize de karşıydı. Nas demişti. Değişti. Faizi artırdı. yüzde kırk beşe çıkardı. Kimse hesap sordu mu? Yarın seçim bittikten sonra iki bin yirmi sekize kadar seçim yok. Gel I M F kardeşim oturalım, anlaşma imzalayalım, stand-by yapalım bilmem ne falan dediklerinde kim ne diyecek? Ya Sayın Cumhurbaşkanı hani